Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Baskın adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Baskın. ABD'nin yeni başkanı Joe Biden ilk hedefi olarak İsrail'i seçecek. Böyle iddialı bir giriş yapalım istedim. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan olayları, darbe girişimini, Trump'ın ne yapmak istediğini, ölümleri, muhafızları, polisleri, tepkileri, cumhuriyetçileri, demokratları, Pentagon'u, CIA'yı hepsini alt alta ya da yan yana getirip yazmak gerekmekte. Çok kişi de böyle yapacak. Ama hiçbir gazete ve televizyonda baskının neden yapıldığını, amacının ne olduğunu bulamayacaksınız. Umarım bulursunuz da şaşırırım. Kongre binasının önündeki kalabalığın ve onların yaktığı ateşin dışında pek bir şey göremeyeceksiniz. Trump'ın en yakındaki isimlerin istifaları ve şablon tepkileri de olacaktır. Ancak asıl mücadele, asıl kavga gösterilmeyecektir. Yaşanan Rus ruletinin üzerindeki örtüyü kimse çekip almayacaktır. Kimseyi de suçlamam. Çok hassas ve sıkıntılı bir konu. Kimse başını dert almak da istemez, doğaldır. Benim de aynı frekansa kalacağımı bilin. Ancak olayların doğru anlaşılması için bir adım öteye geçelim. Takip edenler bilecektir. Epstein'i yazdım. Çok önemli bir isimdi. Burada yazan çizen yoktu. Felix Sater inanılmaz önemli bir isimdi. Netflix'te dizisi vardı. Üzerinde duran yoktu. Felix Sater, Savarona'da yaşlı küçük kızları alıkoyduğu için Göcek'te gözaltına alınan Tevfik Arif'le ortaktı. Arif'in Manhattan'da koca bir evi vardı. Central Park'ın hemen yanı başında. Trump'a komşuydu ve bu üçlü ortaktı. Trump, Sater, Arif. Trump Tower Soho yapacaklardı. Moskova'da. Sater o kadar güçlü ilişkileri olan bir isimdi ki Ivanka Trump'ı Kremlin'de Putin'in koltuğuna oturtuyordu. Trump'ın damadı Kushner da bu ekibe uzak değildi. Hatta babası da. İlişkiler büyük bir ağ üzerinden gidiyordu. Başkan Trump yaşı gereği zaten daha eski tarihlerde dünyanın çatısındaki güçle tanışmıştı. Girin bakın göreceksiniz. Jeffrey Epstein'in kız arkadaşı ünlü medya patronu Maxwell'in kızı Ghislaine Noelle Mario Maxwell'di. Önemli ajanslar üzerinden küçük kızları Jeffrey Epstein'in bulunduğu iklime taşıdığı iddia ediliyordu. Yakalandı. Erkek arkadaşı olan Jeffrey Epstein de tutuklandı. Araya büyük isimler girdi. Salınması için olmadı. Hapishanede öldü. Bence yaşıyor ve ABD derin devletin elinde. Başkan Trump daha gençlik yıllarında işte bu Maxwell'e çok yakındı. Trump çok başarılı bir kariyer yönetmiş bir isimdi. Başkanlığa gelmesi tesadüf değildi. Kendisini Beyaz Saray'a taşıyan 2016 seçimlerinde Rus parmağı var iddiasının kaynağı Felix Sater ve üzerinden kurduğu ilişkilere dayanmaktaydı. Epstein ve ekibi aynı zamanda CIA için çalışmaktaydı. Sanırım atlanan nokta da burasıydı. Hatırlayın yazmıştım. İnan Kıraç'ı görüntülü arama ile Fransız Bakanı Le Drian kılığına girerek dolandıran Gilbert Çekli de Epstein'in adamıydı.
İsrail'i Fransızdı. Kıraç parayı kaptırıyor, Şikli de soluğu İsrail'de alıyordu. Yine atlanan konuların başında Epstein ve o gücün CIA Mossad arasındaki bir yere konuşlanmış olduğu gerçeğiydi. Yani Epstein'in kraliçenin en sevdiği oğlu Andrew'u tanıması, Karayipler'de ada satın alması, kızları oralarda uçaklara taşıması herkesin yapabileceği bir şey değildi. Çok ama çok güçlüydü ve bu güç derin Amerika ile çatışmaktaydı. Dünyada şu an yaşanan gerilimin nedeni bu. Çin'in ABD'nin karşısına geçmesini sağlayan, onlara akıl, bilgi, teknoloji veren de artık ABD'ye ihtiyacımız kalmadı diyen de bunlardı. Koronavirüs hikayesinin yazıldığı Harvard'da da Epstein ofisi bulunuyordu. Anthony Fauci de Profesör Martin Novak da aynı ekolün önemli oyuncularıydı. Novak dünyanın en iyi biyoloğuydu. Sonra virüsün Wuhan'a kadar giden yolculuğu vardı ve Çin'de salgın sonrasında görülen de kameralı kayıt sisteminin devreye girmesiydi. Milyonlarca kamera satılıyor, Çin büyük bir göz tarafından saniye saniye denetleniyordu ve 5G başroldeydi Huawei üzerinden. Bunun da korona ile mücadele için yapıldığı söyleniyordu. Sistemi kuran yazılımın mucidi ise yine aynı güçtü. Epstein ve içinde bulunduğu koca süper bir güç yani. Trump yıllardır bu gücün içinde büyüdü, kavruldu, yetişti, para kazandı. Ne zaman bassa sallansa, çökecek gibi olsa yardımına Rothschild ailesinin prensi Wilbur Ross koştu. Rio Tinto'dan gelen muazzam bir güç vardı ve aile kendisine saygı duyuyordu. Rio Tinto Türkiye'de neredeydi? Kimleydi? Ne yapardı bilmiyorum. Trump büyük bir ağın büyük bir oyuncusuydu. Çin ile mücadele için inandırıcı olmadı. Yaptıkları olsa da Çin'i durduracak hamleler değildi. Önümüzdeki dönem belli ki bunlar masaya yatırılacaktı. Robert Mueller'in Rusya seçimlere karıştığı hamlesinin nedeni aslında Moskova üzerinden Pekin'e açılan pencereydi. Seçimlerde hile yoktu ancak Trump'ın bu ağ içinde olduğu bilindiği için önü kesilmek isteniyordu. Beyaz Saray'a gelenler, gidenler, istifa edenler, yollananlar hepsi bunun içindi. CIA Mossad ağı içinde elbette. İngiliz istihbaratı da önemli yer tutmaktaydı. Zaten geçtiğimiz gün Pentagon CIA'den silahları geri istedi diye yazmamın nedeni de bu savaşın iyice büyüyeceği içindi. Yine aynı şekilde ABD'nin 10 eski savunma bakanının Washington Post'a mektup yazıp Trump'a devir teslimi sorun çıkarmadan yap demesinin nedeni de buydu. Ancak savaş büyüktü. Trump ABD'den daha çok yeni kurulacak dengeyi oynayan bir isimdi. Eskiden beri testinin kırıldığı yerde bu noktaydı. ABD derin devletinin Epstein'in öldürülmesi ya da yanına alması startın verildiğini işaretiydi. Trump geri adım atmazdı. Ancak yapacağı çok da bir şey yoktu. Pompeo da Pence de karşısındaydı. Yanında görev verdiği kimse yoktu. Olmazdı. Sadece bu büyük ağda yer alan etkili oyuncular bulunmaktaydı ki onları da biz gazete ve TV'lerde görmezdik. Düşünün artık. Başkan Trump seçimi kaybettiği halde gidemezdi. Çünkü Biden fırtına gibi gelecekti. Bu sır değildi. Oyunda, sistemde zarar görecekti. Bu gerekçeyle önceki sabah Trump Washington'da binlerce kişi topladı. Beyaz Saray önünde destekçilerine yaptığı konuşmada Asla vazgeçmeyeceğiz. Yenilgiyi asla kabul etmeyeceğiz dedi. Sonrasında kalabalık kongre binasını bastı. Yaşananları biliyorsunuz zaten. Daha fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Ancak bilinmesi gereken, Çin üzerinden yeni bir dünya kurmak isteyen aileler Trump'la tanımını yapmaya çalıştığım bu ağ ile yol aldılar. Bu o kadar güçlüydü ki görünmeyen büyük bölümü yerin altındaydı. Gizli ilişkilerle örtülüydü. Karşıda da beyaz Hristiyan Katolik Yahudi bir oluşum vardı. Burada öne çıkanların asıl oyuncuların şövalye olduğu da sır değildi. Çin için birlikte hareket edenler içinde yine Hristiyanlar vardı. Ancak akıl Yahudilere de sırtını dönen bir grup özel Yahudiydi. Trump sonuç alamayacağını bir hamle başlattığına göre Biden çok etkili gelecek demektir. Avrupa ve Müslümanları yanına alarak yüklenecektir. Zaten Pompeo hazırlığı çoktan yaptı. Asıl savaş şimdi başladı yani. Kongre binasına girilecek olmasını derin Amerika'nın bilinmediğini düşünmeyin. Kongre binasına girilecek olmasını derin Amerika'nın bilinmediğini düşünmeyin. Dünyayı dinleyenler Washington DC'den toplanan binlerce kişiyi duymamış olamaz. Satrançta Biden öne geçti. Şimdilik tabii. Çünkü kimse bir saat sonra ne olacağını bilemez. İki büyük güç bu. Yazının başına dönelim. Biden ve ekibi İsrail içinde Trump'a destek veren ve Çin'e yürüyüşünü başlatan gücü kontrol etmek için ilk hamleyi orada yapacaktır. Bu ekol İran üzerinden Rusya'ya, oradan da Çin'e gider. Savaş hattı da bu zaten. Bakalım kim kimin bileğini bükecek. Konu kabaca budur. Yani kongrede alanlar bunu neden yaptığını bilmiyordu. Böyle olur zaten.